Sevgili birinci sınıflar merhaba. İlk okuma yazma dersime hoş geldiniz. Bugün sizinle şu ana kadar öğrendiğimiz iki tane sesi birleştirme çalışmaları yapacağız. E ve I sesini birleştireceğiz çocuklar. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Evet çocuklar, burada bir görselimiz var. Bakalım bu görselimiz neymiş? E, I, E, I, El, El. Demek ki görselimiz elmiş. Okuyalım bakalım. E, I, El. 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 E, I, El. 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 E, I, El. E, I, El. Şimdi yazalım. El. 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 Evet çocuklar, el kelimesini yazdık ve okuduk. Görselimizi de görüyorsunuz. Şimdi sizlerle diğer hecemize bakalım. L, E, L, E, L, E, L, E, L, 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 L.
L. I, E, L. Çocuklar, bu da bu şekilde L, E, L. Şimdi geldik yukarıda okuduğumuz L hecesiyle E sesini birleştirmek. E, L, E, L. Un ele. Un ele. Un ele. Evet, annemiz un eliyor. Peki. E, L. Un, ele. Un, E, L. Un, E, L. Anne un, E, L. E, L. Ele. E, L. Bu da bu şekilde çocuklar. Un, ele. Şimdi diğer sesimiz. Bakalım ne yapacağız? Evet çocuklar, görsele bakıyorsunuz. İki tane çocuk el ele geziyorlar değil mi? Evet, ne demiştik? E, I, El. E, L, E, L, ele, el, ele, el, ele, el, ele, el, ele. Yazalım bakalım. El, ele, el, ele, el, ele, el, el, ele, el, ele, el ele, el ele. Peki diğer kelime çalışmamız E, I, El, L, E, L, El, L, El, L, El, L, El, le, elle, el, le, el, le, elle, el, le, elle, el, le, el, le, el, le. Evet çocuklar, bu şekilde. El, le. Peki şimdiye kadar gördüklerimizi görsellerle eşleştirelim bakalım. Aşağıda kelime ve cümleleri anlatan resmi bulup işaretleyelim. Evet, birinci kelimemiz E, I, El. El. Hangisi el? Evet, burada. Çok güzel. Evet, ikinci kelimemiz E, I, El. E, L. El, ele. El, ele. El, ele. Hangisi el ele burada? Evet. Anne, çocuk, el ele. Abla, kardeş, el ele. İşte burası el ele. Üçüncü kelimemiz E, I, El. L, E, L, El, L. Ayşe kediyi elle. Ayşe kediyi elle. Evet, Ayşe kediyi elliyor. O zaman bizim görselimiz burada. Elle. Dördüncü görselimizde E, L, E, L, E, L, E, L, ele, ele. Anne un, ele. Fatma un, ele. Evet çocuklar, kelimelerimiz ve kelime gruplarımız bu kadar. Sizler de bunlarla ilgili bol bol çalışmalar yapıp kelimeleri ve kelime gruplarını okuyabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde A sesiyle görüşmek üzere. Hoşça kalın.